Normal aç. Kaç yıllık bakkallık yapıyorsun İbrahim amca? Kaç yıldır bakkallık yapıyorsun?
80.
80 yıldır bakkallık yapıyorsun. Maşallah.
Sene
İbrahim amcanın en büyük özelliği Erzincanlıyım, bu da Artvinli.
Memleket nere? Erzincan. Şimdi de yerimizden kalkamıyoruz.
Maşallah maşallah yine iyisin.
Ama ne mecburi. Sabahleyin kalkıyor, 6'da kalkıyor, yola düşüyor. Yani akşam da 5, ezandan evvel de gidiyor.
İşler nasıldı?
Onlar iyi diyor.
Önceden iyiydi.
Şimdi büyük esnaflar küçükleri yedi.
Zincir marketler.
Ya, marketler, büyük marketler küçükleri yedi. 80 yıllık bakalım ya.
Önce babanın yanından başladın.
Evet babam.
Bir anlatabilir misin?
Babam ölünce biz başladık yapmaya. Gittim İstanbul'a gittim. Biz iki sene kaldım geldim. Babam ölünce buna mecburi şey ettim. 20 yaşımda gittim İstanbul'a.
Şu an kaç yaşındasınız İbrahim amca?
Şimdi 91.
91. Çocuk yaşta başladığınız bakkallık mesleğini sürdürüyorsunuz.
Ya o zaman başka, o zaman kalabalıktı. Memleket ya, böyle şeyler de yoktu.
Marketler.
Marketler yoktu.
20 sene boyunca da herhalde at sırtında geldiniz.
At evet.
Köyden bu bakkal kapalı kalmasın diye.
20, 30 yaşım, 30 sene böyle sabahleyin gittim, akşama geldim. Gittim eve yani. Ben köylüyüm.
20 kilometre var değil mi?
Ergü köylüyüm. Evet.
Ergüköy 20 kilometre var.
Evet. He?
20 kilometre var.
Yok, 15 kilometre.
15 kilometre. Her gün 15 kilometre gittin, 15 kilometre geldin at sırtında.
Ama ya. Altı.
Bakkal kapalı kalmasın diye.
He?
Bakkal kapalı kalmasın diye.
Ha, tabii. Kimsemiz yok. Evet, dünya işte. Allah işi gücü rast verir, muhabbet verir. Dirlik düzenlik verir. Kimseye muhtaç etme.
Amin.
Allah.
Kazançlar nasıl amca?
Allah. Allah kimseye de muhtaç etme. Kardeşe bile muhtaç etme. Allah'a bir şükredir. Hamdolsun diyeceksin. Muhabbet vere. Muhabbetten hasıl olur muhabbet. Muhabbetsiz ne hasıl olur?